Dediğim gibi Çeto'yu müebbete bağlarım. Her dediğimi yaptırırım. Çeto bekle orada. Gel Çeto gel. Gel şimdi gel yanıma gel. Gel hadi. Gel yanıma. Dışarı gidecekler ya. Otur oğlum. Otur bakayım. Otur. Otur. Her dediğimi yapar şimdi. Bir dediğimi iki etmez. Bekle orada. Bekle. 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 Gel bakayım Çeto gel. Gel. Otur bakayım. Otur. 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 Aferin Çeto ya. Maya seninle ilgilenmiyoruz. Sen de kafanı okşayalım. Güzel Maya. Yakışıklı Çeto. Müstakbel partnersiniz siz. Sizin güzel güzel bebeleriniz olacak. Çeto yine orada duruyor. Bekle dedik, bekliyor. Bekle Çeto. Gel bakayım oğlum gel gel. Dışarı mı gideceğiz? Dışarı mı gideceğiz Çeto? Şimdi bak. Otur demeden oturmaz. Dur gel gel gel. Maya sen dur, Maya sen dur. Otur bakayım Çeto. Otur otur. Hadi otur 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 oğlum. Maya ortalığı karıştırıyor. Otur Çeto otur otur otur. Aferin. Şimdi bu köpekler bu komutların... Ya Maya düşüreceksin telefonu elimizden, üstümüze atlayıp duruyorsun. Bunların anlamını mı biliyor yoksa koşullanıyor mu? Gel Çeto gel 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 yanıma. Şimdi bana dayanıyor. Otur bakayım oğlum. Otur hadi. Hadi otur. Hadi otur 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 otur. Otur. Şimdi bu köpekler bu kelimelerin anlamını mı öğreniyorlar yoksa hareketlerden ve ses tonu mimiklerden mi yapması gerektiğini anlıyorlar? Bu tartışma konusu. Çeto yanımdan ayrılmıyor. Özlemiş beni. Otur bakayım Çeto. Hadi otur. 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 Şimdi dinlemeyebilir. Çünkü dokunup sevgisini göstermek istiyor. Gel bakayım. Gel Çeto gel. Hadi otur Çeto. Otur. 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 Aslan Çeto. Gideceğiz şimdi. Biraz sonra gideceğiz. Maya Hanım da burada. Maya sen de otur bakayım. Sen de otur. Otur sen de otur. Sen de otur. Aslında Maya daha çok dinliyor. Maya koşullanmış bir köpek. Şiritle onu eğittim. Görüyorsunuz hemen şiriti görünce oturdu. Ama Çeto sevgiyle, onu hiçbir zaman ödül cezayla eğitmedim. Maya otur. Maya otur. Otur. Maya Çeto sevgiyle eğitildi. Gözlerinden, bakışlarından anlıyorum ben onu. Bunu bir köpek sahibi olan biri bilir. Maya da bize alışıyor yavaş yavaş. üç aydır benimle. İlk üç ay benimleydi. Verdik, geri aldık dokuzuncu ayda. Şimdi bir yaşına girecek. Ocağın altısında. Ocağın altısında doğmuştu. Çok güzel köpek. Mayacığım. Sevgili Maya. Gel Çeto gel. Gel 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 Çeto gel. Ver oğlum beşi. Ver. Bırakmıyor, bırakmıyor. Maya bırakmıyor. Çeto'yu bırakmıyor. Gel Çeto yanıma gel. Çeto yanıma gel. Gel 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 oğlum gel. Gel gel. Maya bırakmıyor Maya. Gel. Bu da bir sevgi aşk videosu olsun. Köpeklerle kurulan bağ videosu olsun. Köpeklerimin bana ne kadar bağlı olduklarını gösteren bir video. Çeto benim için uçurumdan atlar. Gel Çeto oğlum gel. Gel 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 gel. Bunu hissedebiliyorum. Dokunuşlarından geliyor bana, yaslanıyor. Sevgisini her türlü belli ediyor. Maya daha bebek. Bu çıkar ilişkisi kuruyor Maya. Dişleri yeni çı- bak dişleri çıkıyor. Bu Maya aynı çocuklar, bebekler gibi çıkar ilişkisi kuruyor. Çeto'nunki dostluk bağı. Maya da büyüyünce benzer olacak. Çeto, dostum Çeto.